Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için efendim on beş otuz Nisan arasına özel niyet dilek falı olsun istedim. Sizlerden istediğim lütfen herkes fincanıma odaklansın, bir niyet alsın, bir dilek dilesin. Sonrasında da elbette çıkacak olan falımızı dinlesin. Bu içerik çok sevildiği için niyet dilekle devam ediyoruz ama fincana geçmeden önce yine bir klasik olan melek kartlarımdan bir de melek mesajı çekmek istiyorum sizler için. Ben kartlarımı siz sevgili akrepler için karıştırıyorum ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olmayı unutmayın. Bakalım melekler size nasıl bir mesaj verecek sevgili akrepler? Fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere melek mesajınızı çekmiş bulunuyorum ama önce fincan diyoruz. Herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alınıp dilekler dilendiyse hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar için bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun lütfen. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gerekense WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Ee, özellikle mesaj yoluyla diye belirtiyorum. Çünkü bazen arayan danışanlarım oluyor. Lütfen mesajla iletişim kuralım efendim. İster WhatsApp üzerinden ister Instagram üzerinden dediğim gibi bana ulaşabilirsiniz. Şimdi fincana gelecek olursam, niyet dilek niyetiyle kapattığım için elbette gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Sevgili akrepler, sizin yine içiniz kaynıyor. <laughs> Yine içinize düşen kurtlar, yine sizi e, böyle rahatsız eden şüpheler, yine e, böyle bir ajan <laughs> enerjiniz var e, üzerinizde. Ama şunu söylemek istiyorum ki bu içinize düşen kurt neyle ilgiliyse, kimle ilgiliyse e, bu süreçte Allah'ın izniyle e, bu anlamda rahatlıyorsunuz. Yani birinin sizden bir şey sakladığını düşünüyorsanız saklıyor mu saklamıyor mu öğrenirsiniz. Birinin sizden bir şey gizlediğini <laughs> düşünüyorsanız, biri acaba beni aldatıyor mu diye hissediyorsanız bu gerçek mi değil mi bu süreçte ortaya çıkar. Yani içinize düşen bu kurt tabiri caizse gün yüzüne çıkar. Ee, artık niyetiniz dileğiniz böyle bir şeyse, bunun üzerine ise gözünüz aydın diyebilirim. Bu anlamda bir rahatlamanız söz konusu olacak. Bunun yanı sıra Sağlık olarak böyle birinin e, bir yakınınızın sağlığıyla ilgili ya da belki de kendi sağlığınızla ilgili bir dilekse bu. Yani bir teşhis konulamamış bir rahatsızlığınız olabilir. E, bununla ilgili ya inşallah kötü bir şey çıkmaz diye bir dileğiniz söz konusu olabilir. Kendiniz için ya da dediğim gibi bir yakınınız için ya da böyle bir hasta bir yakınınız vardır. Hani hakikaten böyle rahatsızdır. Onun şifası için bir dilekte bulunduysanız, yani bir sağlığı ilgilendiren bir konuyla ilgili bir dilekse bu, yine gözünüz aydın diyebilirim. Ee, kendi sağlığınızsa sizin için, bir yakınınızın sağlığı için bir dilekse de yine o yakınınız için güzel haberler alacaksınız. Olumlu anlamda söylüyorum, pozitif anlamda söylüyorum. Bu anlamda da çok şanslısınız. Bakın burada upuzun bir yol var. Ayrıca sevgili akrepler, bu böyle hani bir yurt dışı gibi hissettirdi bana. Yurt dışına iş için, e, turistik amaçlı, yerleşim amaçlı e, böyle çıkmayı düşünüyorsanız, bununla ilgili bir planınız varsa, bununla ilgili bir dileğiniz varsa bu gerçekleşebilir ya da bunun gerçekleşmesiyle alakalı güzel gelişmeler olabilir. Yani vizeniz onaylanabilir, pasaport e, çıkartabilirsiniz bu süreçte. Yani yurt dışıyla alakalı bir plan, bir dilek, bir istekse bu. Bu süreçte o konuyu ilgilendiren güzel gelişmeler olacak gibi duruyor. Ee, yine niyeti dileği bu yönde olanların gözü aydın diyebilirim. Küs olduğunuz, sırtınızı döndüğünüz, yani haklı olarak küstüğünüz birisi varsa hayatınızda, bu özel hayatınızdaki insan da olabilir, bu bir arkadaşınız da olabilir, ailenizden biri de olabilir. Size hakkınızı teslim ediyor. Yani e, hak veriyor. Özür dileyecek belki, belki gönlünüzü alma çabasına girecek, e, belki alttan alacak, belki ağzıyla böyle gelip ya ben ettim sen etme demeyecek ama sizin bir şekilde gönlünüzü almak için, o döndüğünüz sırtınızı yeniden e, çevirebilmek için, yüzünüzü tekrar ona çevirmeniz için elinden geleni de yapacak gibi duruyor. Yine niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse, ya ben bu kişiye küstüm, evet haklıyım da ama bir şekilde de gönlümü alsın dediğiniz birisi varsa bu da olacak ve gerçekleşecek gibi görünüyor diyerek hemen tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman yaptığım hatırlatmayı yapacağım. Artık eski abonelerim sıkıldılar ama aramıza günden güne yeni arkadaşlarımız katıldığı için tekrar ediyorum. Bu bir genel bakım ve genel bakımlarda yüzde yüz nokta atışı yapmamız mümkün değil efendim. Bu sebeple lütfen biliyorsanız yükselen burçlarınızı ve hatta biliyorsanız ay burçlarınızı da izleyip dinlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bu arada ben bu tavsiyede bulunurken tabak iyice aktı. Bütün şekiller meydana çıktı. Yine herkes gördüyse Kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bakın şu anda hali hazırda belki de o tabakta, özür dilerim, e, fincanda söylediğim o içinize düşen kurt sebebiyle bir kasvet durumu içinizde, iç dünyanızda var sevgili akrepler. Yani böyle bir e, kendinizi köşeye sıkışmış hissediyor olabilirsiniz. Her şey üzerime geliyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Yani enerjinizde bir düşüklük var, e, kaygılar var, bir keyifsiz bir durumlar var. Böyle iç dünyanız dediğim gibi biraz karışık. Ama e, bu süreçle birlikte, yani on beş Nisan e, tarihiyle birlikte inşallah e, rahatlamanız, bu iç dünyanızdaki huzuru tekrar yakalamanız söz konusu olacak. Yani bu kasvet, bu kaygı, bu stres, bu sıkıntı yavaş yavaş da olsa on beş Nisan haftasıyla birlikte hayatınızı terk etmeye başlıyor. Niyetiniz, dileğiniz yine bu yöndeyse, şu an içinde bulunduğunuz bu e, stresli durumla alakalıysa da gözünüz aydın diyebilirim sizlere. Çok dedikodunuz yapılıyor. Yine çok konuşan var. Belki de biraz da bunların negatif enerjisi var üzerinizde. Yani e, kem göz enerjisinden kaynaklı belki bir negatif enerji var üzerinizde. Bu konuşanlar konuşmaya devam edecektir ama siz ne olur bunlara takılmayın. E, meyve veren ağaç taşlanır gibi düşünebilirsiniz. Belki de bu yüzden konuşuyorlar. Sizin önünüz açık, sizin yolunuz açık, sizin niyetlerinizle, dileklerinizle ilgili hakikaten böyle e, hedeflerinizle ilgili ışığınız parlak. Bundan yana hakikaten emin olabilirsiniz. Takılmayın, devam edin. O iç dünyanızdaki huzuru sağlamaya çalışın. O kaygılardan kurtulmaya çalışın. O kasvetli halden, o köşeye sıkışmış e, halden bir an önce kurtulmaya çalışın. Sonrası zaten böyle çorap söküğü gibi gelecek ve e, sizin için olumlu, pozitif anlamda güzel gelişmeler yaşayacaksınız gibi duruyor. Bakın ayrıca burada bir imza var. E, bu bir resmi imza olabilir. Yani bir şey alıp satmak gibi, böyle noterde atılacak bir imza gibi de düşünebiliriz bunu. Bir kursa yazılmak, bir iş sözleşmesi, böyle de düşünebiliriz bunu. Evlilik imzası, yani böyle bir durum söz konusu olabilir. Yani hayırla atacağınız, sizin için hayır getirecek de bir imzanız var bu süreçte sevgili akrepler. Artık gönlünüzden geçen neyse, neyle ilgiliyse o olsun inşallah. Ee, sürprizler sizi bekliyor, emin olun. Dediğim gibi sürprizli bir süreç sizin için başlıyor gibi duruyor. O anlamda enerji çok yüksek. Ee, pozitif durumlar var. Dedikodular evet var. Yani bunlara takılmamanızı tekrar tavsiye ediyorum ve e, kahve yorumumu artık burada sonlandırıyorum.
Ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir. Ben genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu bakımlarımdan faydalanabilsin efendim. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek kartı çektim ki bu kartlarımın enerjisine çok güvendiğimi hep söylüyorum. Bu kartlarımla soru cevap seansları da yapıyorum ve gerçekten çok başarılı geçiyor. Şimdi sizin için çektiğim bu kartı da elbette açacağım ama açmadan önce kendi adıma minicik bir ricada bulunacağım. Burayı lütfen atlamayın. Burası benim için çok önemli ve tabii ki aramızdaki alma verme dengemiz için de çok önemli. Videomu beğendiyseniz, gerçek manada hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin efendim. Çünkü benim en büyük motivasyonum, yani bu videoların devamı için en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları. Ve belki ilk defa karşılaştık. Bu video sayesinde ilk defa sesimi duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek melek mesajınızı açtım. Gelebilecek bence en güzel kartlardan biri. Ben bu kartı çok seviyorum. Soru cevap seanslarımda da ya da kendi adıma e, çektiğimde de bu kart geldiğinde çok mutlu oluyorum. Çünkü bu bir kutlama kartı efendim. Bu size melekler diyor ki coşkuyla atla, çünkü gerisi gelecek. Bu e, benim açımdan kutlamaya, e, kutlamayı gösterir. Hayatınızda kutlamaya dair şeyler olacağını gösterir. Önümüzdeki süreçte hele ki niyet dilek falında bu çıktıysa niyetlerinizle ilgili, dileklerinizle ilgili onların gerçekleşmesi ve sizin onlarla ilgili kutlamalar yapacağınızı bana gösterir. O yüzden çok mutlu oldum sizin adınıza. Neyse gönlünüzden geçen, inşallah bu süreçte bunu yaşarsınız ve inşallah bunun kutlamasını yaparsınız sevgili akrepler. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, iyi ki benimlesiniz. Bunun yanı sıra bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir, her birinizin affına sığınıyorum efendim ve tabii ki sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.